Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada yani evimde Çınar var. Annem de evde. Bakın kendime koyun çiftliği buldum. Bir de bu ev ev aynı Alperen'in evi gibi. Bakın. Üstte creeper falan vardı. Ama ama ben böyle öyle ev buldum. Meşaleler vardı üstünde. E böyle oldu işte. Arkadaşlar gece gece çıkıyorum. Şu anda evden. Bakın bunlar burada. Bu arada sıkıntımız var. Arkadaşlar.
La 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 la.
Ah! Creeper! Creeper! Ne oldu? Ne oldu Creeper kardeş? Dur camdan bakayım. Ne oldu Creeper kardeş? Arkadaşlar burada gereksiz şeyler. Aha. Çınar'ı gördüm. Arkadaşlar Çınar'ı gördünüz mü? Aa, Çınar.
Ne oluyor?
Gelip gelip o gelip gidiyor neyse. Dur uyuyayım bari. Bak. Neyse. Arkadaşlar uyuduk. Bak doğuyor ay. Bak Çınar doğdu. Arkadaşlar Çınar doğdu. Allah Creeper.
Yatağımın üstünde durdum. Ela Creeper.
Dur. Dur.
Gel lan buraya. Creeper mısın nesin? Gel.
Lan.
Ağzını patlattım.
E patlar öyle. Öyle patlar. Baksana otuz. Ya bir sürü toprak var ya. Ne yapıyorsun oğlum sen, Creeper'la savaşılır mı? Öyle.
İşte Yandex kullanman için üç
Tövbe.
Ya zaten önümdeyim. Beni sıkıştırdın havaya.
Al. Gel. Git. Ya Çınar sen Creeper'la savaşılır mı? Oğlum ben çatının üstünden ok atacaktım ona. Manyak mısın?
Yani
Bir de evin eşyaları çıktı ya. Evi, evi biz yaptık bu arada. Kendiliğimden bulmadım ben arkadaşlar.
be.
Oğlum sen hallet şunu.
Tamam. Evet.
Sen hallet oğlum şu, şu toprakları, ben evi yapacağım.
Tamam. Al, al aldım.
Manyak mısın?
Kadar mı? Kadar mıydı topraklar?
Ya Çınar. Bir de
Bu kadar mıydı topraklar be?
ulan sen niye vuruyorsun? Suçlu sensin. Creeper'a Creeper'a şey attın. Oğlum okumuz var ya. Arbaletimiz var.
Doğru mu? Ben almıştım arbaleti. Ben öldüm.
Arbalet yok. Yani arbaleti sandıkta ve bende arbalet.
Şurayı da kapat. Ben evi halledeceğim.
Evi nasıl halledeceksin?
Ay. Neyse sen hallet.
Hayatta kalma modundayız sonuçta.
Hadi hayatta kalmamız. Anam, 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 anam.
İçinde odun falan çık çıktı mı oğlum? Aha çıkmış.
Umut! Seviyeme bak.
Nasıl?
Seviyeme bak.
Nasıl seviyene bak.
Seviyem bir ama baksana bu kadar seviyem kaldı. Bu kadar.
Benim de o kadar seviyem kaldı hem iki.
Ne?
Seni her şey ey diye şaşırıyor. Göz.
Sangın beş.
Ben ben bunun için zıplıyor muyum hep? Şarjım beş. Şarjım beş diye ben zıplamıyordum. Odun varmış oğlum. Ben niye görmedim odunu?
<laughs> Görmemiş şimdi. Hop bilikum.
Ya oğlum minik zombi geldi.
Aa. Cipse vur. <laughs> Cipse vur da geçsin o. Gitsin yani.
Oğlum sesimi, oyun sesimizi mi duyuyor sanki?
Evet.
Ah. Hay senin kafana ya. Arkadaşlar bu çocukta nasıl bir kafa var ya? Bir de cam boşa gitti. Bir de bir sürü cam boşa gitti ya. Allah'tan
Allah'tan vermemiş.
ne? Camı.
Evet.
Arkadaşlar em, siz bu, ço- bu çocuğun kafası kafası yani I Q'su da sıfır.
Yok. O.
I Q'su eksi on.
Yo normal normal. Yok.
Vallahi benim I Q'm bile çocuktan daha fazla. Oğlum bu nasıl I Q ya? Oyun sesimizi mi duyuyor? Duymuyor oyun sesi. Bak, bak bir de annem gelecek. Sonra tabii ki her zamanki gibi hep Çınar'a inan-, inandıkları için bana inanmayacaklar. Sonuçta onlar beni sevmiyor.
Yo seviyorlar. Seni sevmeseler camdan dışarı atarlar.
Saçma sapan konuşma be.
Annem babam beni sevmez. Ya çocuklar annesi babası çocuğunu sevmez.
E, en çok seni seviyorlar. En çok, en çok sanki sen yarıyorsun. Sen yarıyorsun gibi davranıyorlar. Bir de, bir de senin yüzünden Creeper patladı.
Hani ev kırık değil. Bak ev santala. Bak bak ev.
Ya senin yüzünden yedi dakikayı geçti lan.
Ne?
yedi dakikayı geçti senin yüzünden.
Ne?
yedi dakika geçti oğlum.
Ne?
Ev yapana kadar yedi dakika geçti. Sen beni duymuyor musun lan?
Yedi dakika yok sadece.
Arkadaşlar yani artık gücümü takacağım. Sonsuzluk gücünü aktifleştireceğim ha. Sihirli gücüm vardı benim çünkü.
O zaman ben de kendim mumya yapalım ve kablo, ama kablo mumyası.
Kablo mumyası mı olur?
Şimdi kabloya ba bağlayalım. <laughs> Gözüme gözüme takalım bak kabloyu. <laughs>
Gel.
Sonra benden sağlam tabii.
Al sana. Bak. Bak senin yüzünden Creeper'la savaşıyor. Bak gördün mü? Aynısı oldu.
Şimdi de senin yüzünden.
Ev patlamadı ki.
Hani
Senin yüzünden hep patladı, benim değil.
Yo sen de, sen de patlattın.
Creeper'ı ben de Creeper patlatmış olabilirim ama ya sen evi bile patlattın. Arbaletle savaşacaktım oğlum ben onu. Arbaleti almayı unutmuşum. Oğlum bunlar ne mi ölüyor ya? Ne mi öyledi? Ne?
Onlar ölemiyor demek ki. Ölüyorlar. <laughs>
Arkadaşlar e, bence yani artık artık bu Çınar'ı dinlemeyin.
Hayır dinleyin.
Baksana ne diyor ya?
Dinleyin. Çünkü mü deyip deyip
Dünya de diyor, münya diyor.
yo dünya
Dü dünyaya münya diyor.
Seni, bizi, Anadolu'yu en iyi bilen, sana en iyi hizmeti sunan bu toprakların markasıyım.
yo dünya diyorum dünyaya. Bak dünya.
Garenta, her yolda, her koşulda yanında.
Ya sinir patlattı oğlum, sinirden bu çocuk beni ya.
Seni, bizi, Anadolu'yu en iyi bilen,
Sinirden çocuk beni patlattı.
Ben sinirden böyle evi patlatırım işte.
Oğlum sanki e canım yani hem hem sonsuzluk gücüm gücüm var var oğlum. O gücü bulayım, sonsuzluk gücünü yine aktifleştiririm, görürsün.
O zaman tablet al sana şarj kablosu.
Ulan tabletimi atsaydın seni döverdim ha.
Ne?
E, vallahi tabletimi atsaydın seni yan yatırır düz döverdim. Ev nerede?
Başka bir dünya seçmiş.
Hı hı. Aynen başka dünya seçtim. Evi buldum oğlum.
O ev değil ki.
Arkadaşlar yani bu çocuğu duyduğunuz anda inanmayın.
İnan.
Nasıl inanmayın oğlum? Yalana bak.
İnanmıyorum.
Arkadaşlar gerçekten bu çocuk deli. Deli ya. Kafayı yemiş.
Asıl arkadaşlar deli.
Bak. Arkadaşlar yemin ediyorum sınırsız odunum olacak artık, sınırsız odun.
At.
Baksana sınırsız odunum var artık. <laughs> Sınırsız odunum var. Birkaçını şöyle çubuğa çevireyim bari.
Artık sınırsız odunu, odunun yok.
<laughs> Bir sürü çubuğum var. Bir de bak annem kızacak ha. WhatsApp'la oynarsan. Arkadaşlar bu Çınar tabletime bir şey yapmaya çalışıyor.
Tableti kır. Tabletimi kırarım bir daha.
Oynama Crabman, oynamıyorsan oynama. Zaten ben bir sürü... Oho ben bir sürü video çekmiş olurum çoktan.
Tek baş. Ee,
Oğlum popüler olurdum lan. Sen oynamazsan. Sen ben de popüler olurdum.
zaten popüler olmaya yakın. Hemen olarsın. Hemen.
YouTube'da. YouTube'da öyle videolar çeke çeke popüler oluyorlar insanlar. Değil mi arkadaşlar? Sen ne konuşturuyorsun oğlum ya? Kend, kendisi yorumlara yazabilirler zaten. Sen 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 de konuşturmayı öğrenmiş çocuk. Deli ha. Konuşturmayı öğretmiş. Öğrenmiş.
Sen öğrettin.
Ben öğret Ben öğrettim ama öyle boşuna boşuna konuşma bence. Her küreğin de var. Hadi bakalım.
İşte Yandex kullanman için üç işaret.
Arkadaşlar yemin ediyorum Allah'tan o Creeper orada patlamış.
Öncelikle tamamen ücretsiz ve kullanışlı bir yapay zeka modeli olan Y A Zeka'ya sahip.
Ama Çınar, Çınar yüzünden evi de patlattı.
Artık yüzlerce siteyi tek tek aramana gerek yok. Çünkü Y A Zeka her şeyi bulup en iyi cevapları senin
Uğraştık ya.
Şuna bak.
için öneriyor ve sana zaman kazandırır. Yandex uygulamasında arama sonuçları
Dünya.
Güneşe dünya diyor ya.
Bu ne? Bak dünya.
Ah, güneş sandım arkadaşlar. <laughs> Oğlum kamuflaj yapmışsın. Kamuflaj.
Yapalım.
Arkadaşlar böyle atom bombası mı patlattı ne yaptıysa <laughs> zaten.
Evet, atom bombası patlattım, bir de kırmızı boğulma çıkaran şeyleri attım.
Arkadaşlar burada e, Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamını çekeceğim. Arkadaşlar o zaman e, like atıp abone olmayı unutmadıysanız hepinize görüşürüz. Bu arada Çınar'ı duydunuz. E, dünya yok etme oyunu gelmesini istiyorsanız bu videoya toplam yüz bin like gelmesi lazım.
Evet arkadaşlar.
Seni evet arkadaşlar bakın. Neyse arkadaşlar o zaman hepinize görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bir de yeni oyun açacağız. Dünya yok etme oyunu. Oyunu e, yüz like'da açıyoruz. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz.